Değerli basın mensupları ve saygıdeğer kamuoyu. Son haftalarda Türkiye'de ve özellikle bölgemizde meydana gelen olaylar hepimizi derinden yaralamıştır. Bölge genelindeki yakma, yıkma ve yağmalama hadiseleri, vandallık gösterileri, barbarca, vahşice katliam ve linç girişimleri tüm Türkiye genelinde nefretle karşılanmıştır. Bu olaylardan sonra bizzat bu gelişmelere zemin hazırlayan ve davetiye çıkaranlar bile sükunet çağrısı yapmaya mecbur kalmıştır. Daha sonra sivil toplum kuruluşları, dernek ve kurumlar olayları kınayan açıklamalar yapmış ve programlar düzenlemişlerdir. Durum bu iken geçtiğimiz hafta içinde ilimizde mütedeyyin, herkesçe sevilen, samimi, gayretli ve kendi halinde 65 yaşlarındaki Muhammed Latif Şener kalleşçe bir saldırı sonucu hayatını kaybetmiştir.
Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber!
Bu menfur cinayeti PKK'nın şehir yapılanması olan YDGH adında bir örgüt attığı tweetlerde üstlenmiştir ve sonuç itibariyle olayla ilgili güvenlik birimlerince 4 kişi gözaltına alınmış, bu 4 kişiden ikisi ise saldırıyı PKK'nın talimatıyla yaptıklarını itiraf etmiş ve tutuklanmıştır.
PKK! Kahrolsun PKK! Kahrolsun PKK! Kahrolsun PKK! Kahrolsun PKK! Kahrolsun PKK! Kahrolsun!
Ailesinden edinilen bilgiye göre Muhammed Latif Şener'in daha önce İslami kimliğinden ötürü bazı çevrelerce tehdit edildiği anlaşılmıştır. Saldırıdan sonraki tutuklamalar olumlu bir gelişme olmakla birlikte bu cinayetin arkasındaki azmettiricilerin kamuoyuyla paylaşılmamış olması düşündürücüdür. Özellikle çözüm sürecinde barışı istediğini iddia eden silahlı örgüt yaptıklarıyla tutarsızlığını bir kez daha ortaya koymuştur. Söz konusu saldırı dışında bölgedeki diğer cinayetlerle ilgili faillerin de elde bilgi ve linç görüntüleri olduğu halde açıklığa kavuşturulmaması anlaşılmaz bir durumdur.
IŞİD ile hiçbir bağlantısı bulunmayan cami cemaatinden bir müminin sırf sakalından ve o tebliğ gayretinden dolayı kalleşçe ensesinden vurulması, aynı zamanda yine bir hafta önce Adana'da bir gazete dağıtıcısının benzer şekilde öldürülmesi ve Bingöl Karlıova'da bir Hüdapar üyesinin evinden çıkarken taranarak öldürülmesi, sükunetin sağlanmaya çalışıldığı, barış ve kardeşliğin yeşertilmeye çalışıldığı bu günlere vurulmuş bir darbedir. 90'lı yılları hatırlatan faili meçhul cinayetleri canlandırmak isteyenler kime hizmet etmektedirler? Biz şunu biliyoruz ki bu yapılanlar hiç kimseye fayda sağlamayacaktır. Ve özünde Kürt halkına da büyük zararlar verecektir. Kürt gençleri daha ne kadar barbarlık yolunda kullanılacaktır? Diyarbakır sokaklarında kurban eti dağıtan gençlerin linç girişimlerine zılgıtla eşlik eden kadınlar Kürt anneleri mi acaba? Bu ülkenin en karanlık günlerinde bile böyle rezil, böyle bu şekilde linç girişimleri yaşanmadı.
La ilahe illallah! La ilahe illallah! La ilahe illallah!
Acaba bu linç edilenler, enselerinden kahpece vurulanlar, Kobani'ye giden yardımları mı engellediler? Yoksa yıllarca bu Kemalist düzenin şemsiyesi altında Kürt halkının dilini ve kimliğini mi inkar ettiler? Bölgemizde şiddet devam ederken siyasi iktidarın yeterli tedbirleri hala almamış olması da düşündürücüdür. Bölgedeki bu güvenlik zafiyetinden dolayı bu tür katliamlar gerçekleşmiştir. Eğer güvenlik zafiyeti yoksa devlet olayların bütün faillerini derhal bulup kamuoyunu rahatlatmalıdır. Hala IŞİD'i bahane ederek İslami kurumları, sakallı ve çarşaflı insanları hedef alan saldırıları ve ölümleri nefretle kınıyoruz.
Zalimler için yaşasın cehennem! Zalimler için yaşasın cehennem! Zalimler için yaşasın cehennem! Zalimler
Bölgeyi şiddet sarmalı ve kaos ortamına çevirenler ve bunun talimatını veren HDP ve PKK saldırıya uğrayan iş yerleri, yakılan ve yıkılan esnaflarımızdan, Kur'an kurslarımızdan, İslami derneklerimizden ve tüm halkımızdan özür dilemelidirler. Son olarak İslam'ın adına yakışır şekilde Müslümanlar olarak davranacağımızı, tevhid, adalet ve özgürlükten hiçbir zaman taviz vermeyeceğimizi, barış ve kardeşliği öncelediğimizi bildiriyor ve bu olayların bir daha yaşanmamasını özellikle temenni ediyoruz. Basına ve kamuoyuna duyurulur. Allah razı olsun. Sağ olun. Değerli Müslümanlar, basın açıklamamız burada bitmiştir. Bize yakışır bir şekilde dağılırız. Allah hepinizden razı olsun. Sağ olun.